İsmim Ahmet Tan, 1994 Malatya doğumluyum. 2010 yılından beri reklam ve matbaa sektörüyle uğraşıyorum.
Verdiğiniz hizmetler neler efendim?
Tabii reklam, matbaa, promosyon üzerine daha çok çalışıyoruz. Tabela, kartvizit, broşür, matbaa kısmı olarak Malatya ve ilçelerine hizmet veriyoruz.
Neler yapıyoruz peki? Yani bu matbaa işlerinde baskılar mı, kişiye özel mi?
Yani kişiye özel promosyona giriyor. Matbaa daha çok makbuz kısmı, kartvizit, broşür, makbuzlar. Reklam ve tabela kısmı var bir de. Üç ayrı grup.
Başarıyı neye borçluyuz? Zor da bir iş. Yani emek istiyor, sabır istiyor, tecrübe istiyor.
Benim çocukluğumdan beri sevdiğim bir meslekti. Zaten lisede de ben bölümü okudum. Oradan severek yaptığım bir iş.
Malatya ve çevreleriyle çalışıyoruz ama duruma göre şehir dışı var.
Evet. Şehir dışı şu şekilde matbaa ve promosyon da var. Kargo ile gönderim yapabildiğimiz. Mesela tabelayı il dışına gönderemiyorsun. Gidip montajını yapman gerekiyor. Daha çok Malatya ve ilçelerine çalışıyoruz tabela kısmında.
Hedeflediğiniz yerde misiniz Ahmet Tan Bey? Firma olarak ya da bundan sonra neler olur sizler için?
Henüz değil. Henüz değil. Reklam ve promosyonda Türkiye geneli çalıştığım gibi reklam kısmında da çalışmak en büyük hedefim. Belirli bir zamana ihtiyacımız var ama inşallah o yolda ilerliyoruz.
Biz de bu yolda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Son bir teşekkür mesajınızı alalım buradan müşterilerinize. Tüm Türkiye aslında istikrarlı ve tecrübeli bir isim olarak neler aktarmak istersiniz?
Yani şöyle, reklam ve matbaa kısmında özellikle promosyon, reklam, matbaa kısmında kalitenin tek adresi diyebilirim.
Aslında herkesi davet etmek lazım. Gelsinler, görsünler, yaşayarak görsünler.
Kesinlikle. Yaşayarak görmeleri en güzeli.
Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler efendim.
Evet. Aynen öyle.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız da daim olsun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın efendim, sağ olun.
Sağ olun.